I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Lostanga, yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar bugünkü konseptim biraz daha farklı olacak. Ee, bunu sizlere söyleyeyim. Çünkü e, mikrofonum gitti. Güzel de bir video çıktı aslında. Yani ilk early game'ler o kadar güzel olmasa da güzel de video çıktı. Ee, bunu sonradan seslendireyim dedim arkadaşlar. Hani en azından bu videoda şöyle bir farklı bir içerik olsun. Ee, kendi oyunumuzu analiz et, hani kendi oyunumu analiz edelim. Yani nerede hangi hatayı yapıp nerede doğru kararı verdiğimizi bunları e, bir hani burada bir videoda bunları görelim. Bu arada şöyle bir şey de yapabilirim artık arkadaşlar. Siz bana video gönderin Discord kanalımdan kendi videonuzu. Eğer bu içerik bu şekilde tutulursa sizin videolarınızı da analiz edebilirim yani. Bu şekilde konsepti yapma ihtimalim var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi e, oyun başladı. E, karşının pick draftları bir, e, bir tık daha iyiydi arkadaşlar. Bir tık daha dedim, şöyle söyleyeyim. Erken oyunları iyi değilsin vesaire falan vardı. Bizde de Ornn, Güven, en iyi Lulu var. Karşıda Nami, Ezreal var. Şimdi arkadaşlar öncelik olarak Sivir'in erken oyunu çok düşük. Bu bunu söyleyeyim size. Erken oyunu çok düşük olduğu için e, elinizden geldiğince farma yatıp e, oyuna tutunmanız gerekiyor. Geç oyunda gerçekten Sivir çok güç, güçlü şampiyon. E, bunu göreceksiniz zaten. Şu anda arkadaşlar lane'de e, farm, farm'a odaklanmanız lazım. Etli sütlüye karışmayalım ve orada bir farm kaçırmışım. E, hiç sevmiyorum böyle arada böyle farm kaçırıyorum. Bak onu da kaçırmayayım. Evet çok iyi. Onu da kaçırmadık. Şimdi e, Nami Ezreal e, lane'inde arkadaşlar genellikle size şöyle bir şey söyleyeyim. Ezreal karşınızda varken lane'i pushlayın. Yani şu şekilde pushlayın. Lane'i pushlayın ki adam sizi darlamasın. Tabi karşı ormancıyı görerek bu hareketi yapın ki e, sonra gank yeme potansiyeliniz olmasın. Bunu neden söylüyorum lane'i iti, hani pushlayın rakibe doğru. Çünkü Ezreal'a e, lane'i ittirirseniz, çünkü ittirme kuvveti çok yüksek bir şampiyon değil. İttirme kuvveti çok yüksek bir şampiyon olmadığı için eğer ona ittirme gücünü verirseniz sizi kule altında full dürtecektir. Ve size o lane'i e, dar edecek yani. Anladınız mı? Yani elinizden geldiğince pushlamaya bakın. Bir de pingim var. E, pingimden dolayı tam böyle e, randımanlı oyun oynayamıyorum. E, bunun için de kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar Sivir'in e, en önemli skill'i şu. E, bak açtım ya. Bak gördünüz, üçüncü skill'i açtım. E, Nami'nin ilk vuruş skill'ini bana ilave can veriyor ve o hasar yemiyor. Bak burada çok kötü olay oluyor. E, bunu da söyleyeyim. Bak burada e, Ezreal dört tane kill alıyor abi. Burada e, şeyi hesaplayamadım. Bak buradaki benim hatam ne? Abi burada çok on saniye geri gidemiyoruz. Neyse devam edelim abi. Buradaki benim hatam e, Zamanında çıkmamak. Yani bazen bunu ben de yapıyorum. E, nerede girip nerede çıkacağımı e, bazen hesaplama olarak hani oyun içindesin, bir de ping de var e, bu esnada. E, ortam da sana biraz farklı. Bunu hızlı bir şekilde düşünemedim. Bu yüzden dolayı oradaki kill'i verdim mesela. Olsun. E, normalde arkadaşlar e, rakibe ilk kill'i verdiğiniz zaman, ilk kanı verdiğiniz zaman o kadar aman aman öne geçmiyor. Sizden çok e, bir gıdım yani itemin tamamlanmadığı sürece öne geçmiyor. E, şöyle söyleyeyim. Farm'a odaklanın. E, yani kill'i verdin. Kill'i verdiğin için de oyunu kaybettiğin anlamına gelmiyor. Hemen bazı arkadaşlarımız var mesela. Toksiklik yapan mesela. E, oyunda ilk kanı verdiği zaman adam oyunu salıyor. Siz bu şekilde yapmayın. Doğru farm'a odaklanın. Mesela şimdi bak benim yaptığım oradaki hata yüzünden, daha doğrusu benim hatam değil, takımın tamamı orada biraz timing hatası yaptı. Timing hatasından dolayı Ezreal şu anda dört sıfır önde. Ezreal şampiyonu. Ve bu Ezreal da şu anda e, şeyde bir şampiyon. S tier bir şampiyon olduğu için, bu arada sineklerle cebelleşiyorum, kusura bakmayın. S tier bir şampiyon olduğu için e, ilk erken oyunda öne geç geçtiğiniz zaman size sıkıntı yaratabilir. Sivir'in en güzel olayı arkadaşlar, hızlı bir şekilde lane pushlayabiliyorsunuz. Lane'i pushlayıp e, hemen base atma olasılığı yüksek. Bu, bu yüzden Sivir o konuda iyi yani, bunu e, size tavsiye veririm. E, şimdi Sivir'in ikinci skill'i, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, ikinci skill'i e, minyonlar ve rakiplere sekerek geliyor. Yani yelpaze gibi. Zaten e, Sivir'in olayı yelpaze atmak ya. Yelpazeye attığın zaman e, rakiplere vurup vurup geri geliyor. E, ilk skill'i mesela. Bak şu anda ikinci skill'e bastım. E, görüyorsunuz mu? Minyonlara şey olarak geliyor. Bak orada E, E'deki timing'imi gördün mü mesela? Üzerinde E vardı. Burada bizim Lulu çok hasar yedi. Adamın ilk vuruşunu engelliyor. Bana can olarak geliyor. Şu anda Ezreal pasifini biriktirmiş. Bizim Lulu'nun hatası bak e, Ezreal'a karşı açık vermek. Mesela ben orada yakalandım. Bir tık kötü oldu. Bak adam düz vuruşu benden fazla vuruyor. Bak skill match'e o kadar şey olmayan şampiyon değil. Çünkü adam dört sıfır öne geçmiş. Anladınız mı? Adam düz vuruşu benden fazla vuruyor. Normalde birebir de ben bu adama kill vermedim. Bu adamın öne geçme potansiyeli orada bizim ormancının yakalanması ve Lee Sin'in hani adamlar bizden daha önce hareket yaptığı için adamlar öne geçti. Neyse, burada moral bozmuyoruz arkadaşlar. Devam. Bak ben farm, farm ittiriyorum. O wave'i ittirmeden base atmayın. Bu arada çok hızlı konuşuyorum herhalde. Çok hızlı konuştuğum için bazı şeyleri anlamayabilirsiniz.
Şimdi e, buradan Ezreal gelecek diye o yüzden bir tık şey yaptım. E, geriye doğru base attım. Normalde arkadaşlar e, skill matchup'ı yüksek olan bir şampiyonlar olduğu için e, hani skill'e odaklı şampiyon olduğu için sürekli sizi dürter, dürtebilir ve o kule altına darlayabilir. Daha demin ki e, tab menüsünü gördünüz. Adam dört sıfır. dört sıfır olan bir şampiyonu lane'de otomatikmen adama lane'i verdik, yani hediye ettik. Ama burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Hiçbir şekilde moral bozmayın. Bak bu, bunu ben de yaşıyorum. Tamam, yanındaki çok kötü geliyor ama çok kötü geldiğin zaman da zaten oyun G G oluyor. Orası ayrı bir şey de. Yani mümkün mertebe e, moralinizi bozmayıp oyunuza bakmanız lazım. Bak şu anda adam bir W Q'ya ez, şeye, Lulu'ya çeyre, yarı can koydu yani. Bak Sivir'in şu olayını kullanın. Bak full farm odaklı. Bak farmları hızlı zaten Ezreal'dan hızlı şey yapabiliyor. Ama tabii şu an kasmış bir Ezreal olduğu için e, bizden bir tık daha erken etiyor. Sürekli farm odaklanın. Sürekli. <coughs> Bak şu anda ben maç sıfır yedim. Şu anda bizim takımın mentali bozuk. Ejderi verdik. Görüyorsunuz mu? Adamlar o kadar rahat oynuyor ki bak Lee Sin geliyor şu anda. Tamam, Lee Sin'i zaten orada gördüm. Büyük ihtimalle geleceğini görüyorum zaten orada. Bak. Adamlar bize kule altı dive'layacak. Mecbur. Manam yok burada. Burada aslında e, manamı hesaplamadan, bak manamı hesaplamadan oynadım. Çünkü manam olsaydı en azından ultiye basıp, bak burada güzel, bak aslında burada güzel şey yapıyorum. Burada buradaki hatam benim. Bak geri dönüyorum. Bak ultiye bastım, geri dönüyorum. Sıçrayı e, geriye yerine ileri attım. O yüzden burada kill'i veriyorum. Yani Morgana'ya vereceğim. Bak oturacağım Q'suna. <laughs> Dodge'layacağım diye. <laughs> Burayı hatırladım. Mesela buradaki benim hatam e, geri doğru değil de ileri, şey, ileri doğru değil de geri doğru sıçra attım. Aslında benim biraz daha belki bizim takım arkadaşları o pozisyonu iyi oynasaydı ben de arkada carry'leyebilirim diye düşündüm. Anladınız mı arkadaşlar? Hani sürekli carry'lerim diye kafamda var. Hiç sıkıntı değil abi. E, şu anda bak maç bir sıfır beş K gold gerideyiz. Değil mi? bir sekiz maç. Bak tabağı açıyorum ve gold'da ben hala üzerinde gold'u e, hiç geri düşmemeye çalışıyorum. Bak sürekli mesela bak bir olay yapacağım. E, onu da size de tavsiye ederim. Çünkü çoğu e, oyuncu bunu bilmiyor. Hele A D C oynayanlar vesaire. Bakın arkadaşlar. Şimdi kendi lane'imi ittirdim. Hemen e, kayacıklara döndüm. Nerede altın varsa oraya koşuyorum. Bak mecbur. Çünkü e, aradaki fark bayağı uzak. Bayağı uzak olduğu için onu kapatmam gerekiyor. Ben oradan ittirip kuleye neden vurmadım? Bunu da size söyleyeyim. Takım olarak çok gerideyiz. Benim orada yakalanmam e, snow, adamların snowball'unu devam ettirmek gibi bir olay olur.
Anladınız mı? De, direkt mesela Snowball bak. Burada E'yi bastım, can geri geldi. Bak adamı vurdu. Hasara bak ya. Hacı. Bak burada alıyorum. Bak burada gördünüz mü? Snowball'u burada düşürdük adamları. Bak buradaki hatam. Bak burada adamı yakalayamam az ama bir tık daha şey olsa burada Lee Sin çıkıyor. Ok, Morgana'nın Q'su gelmiş. Pardon, my bad. Ama Lee Sin'i ölüyorum aynen. Doğru gene bildik. Burada ikide iki verdik ama e, Ezreal'ın shutdown'u aldım. Yani bir nevi e, şöyle söyleyeyim. Rakibin snowball'unu düşürdüm. Snowball ne demek arkadaşlar? Belki ben bu terimi kullanıyorum. Çoğunuz e, bilmeyebilir. Arkadaşlar snowball kartopu etkisi. Yani kartopu etkisinden kastım şöyle söyleyeyim. Öne geçersiniz. Diyelim ki shutdown aldın. Adamdaki iki üç tane kill aldın. Ve altında gold olarak öndesin değil mi? Bu gold'u kapatmamak demek kartopu etkisi. Sürekli altına yatıp sürekli rakip takımı darlıyor. Sürekli hani altın neredeyse onu koşmak gerekiyor. Snowball budur. Yani rak-, yani karşıdaki rakibin sana senin sen öne geçtiysen o altınını seni yakalamaması gerekiyor. Yani her zaman önde olman gerekiyor. Bakın arkadaşlar şu anda e, hiç, hiçbir kule alamamış. Adamlar bizim e, ilk kulelerimizin tüm lane'deki ilk kuleleri almış. Mesela bak Ezreal'in vurduğu Q'ya bak. Bak öldüm. Çünkü adam o kadar öne geçti. Burada zaten Lulu'ya demiştim ulti basmasına gerek yok diye. O gene garanti olsun diye bastı. Hiç sıkıntı değil. Bakın arkadaşlar. Şu anda çok gerideyiz. Ba- belki şu anda bu videoyu izleyenler çoğu oyunu salmıştı bazılarınız. Çünkü biraz toksik e, moddayız ya. O yüzden söylüyorum. Şu anda bak e, Given'in aslında e, mid'i pushlayıp mid'den sonra kendi ormana dönseydi daha worth'tü. Hem altın, altın yönünden öne geçecekti. Hem de e, oradaki mid e, ikinci kuleyi vermeyecekti. Benim buradaki amacım burada kuleyi alıp altında ben oraya altında öne geçmek. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bak şöyle bir mantık yok. Şu anda aşırı gerideyiz. Ee, benim şu anda orada olmama gerek yok. Neden gerek yok? Şu an benim burada kule alıp takımıma altın kazandırdım. Ve kendimle gold olarak öne geçtim. Ben oraya gitsem hiçbir artı olmayacak. Her fight'ı kaybedeceğiz. Sizin e, tabii çok aşırı bir şekilde satmadığınız sürece sürekli gidip farm yapmanız gerekiyor. Bak mesela e, Volibear buraya zorluyordu. Alev'i saldım. Alev'e gitmiyorum bile. Çünkü rakip önde. Bizim en kötü gidip eğer ki orada şey verirsek, mesela örnek veriyorum, orada kill verirsek tamam mı? Oyun direkt biter. Bırak adam, adamlar ejderi alsın. Bırak ejdere devam etsin.
Şimdi arkadaşlar ne olursa olsun bak farmda hiçbir şekilde düşmeyin. Bak şu andaki e, burada ben e, Ezreal'ı alabileceğimi düşündüm de aslında alırdım da. Şuradaki can elini yiyip bak burada bir ufaktan hata yapıyorum. E, onu da size söyleyeyim. Şimdi Ezreal gelip alacağımı güveniyorum da Ezreal çok e, ağır fitlenmiş yani. Bak şu anda E, bak E ile dodge'ladım, canımı gördün mü? Şu anda bak düz girdim üzerine. Q'sunu adam bak bana Q tutturmadı. Sadece düz vuruşla kesti. O kadar ağır fitlenmiş mesela. Adamın benden item fazlalığı var. O yüzden adam düz vuruşla kesti beni. Q'sunu yemedim yani. Sıçrayla dodge'ladım orada mesela. Arkadaşlar e, bu tarz içerikleri severseniz e, sizin videonuzu da analiz bu şekilde yaparım. E, mesela bu şekilde de mesela ilerleyebiliriz. E, eğer hoşunuza gittiyse bu video. Eniden mükemmel ulti. Bu arada bizim mid lane gerçekten çok kötüydü arkadaşlar. Direkt mid ağır diff vardı. Adam düzgün ultiler tutturamadı. Şimdi arkadaşlar bu tarz içerikler hoşuna gittiyse bana Discord üzerinden oyun videonuzu atın. Ben analiz yapayım. Nerede hata yaptım, nerede yapmadığınıza dair. Bu arada burada e, çok ağır bir minyon fazlalığı vardı. Bu yüzden ittirmek zorundayım. E, E'mden dolayı Lee Sin bana e, tam istediği kadar hasar vuramadı. Normalde tüm kombosunu yap, yapsaydı hasarı çok yüksek çıkardı. Ne olursa olsun, bakın arkadaşlar, ne olursa olsun farmdan düşmeyin. Bak mesela adam bana kaç e, hemen hemen iki K gold atmış. Bak bir mid'e gidiyorum, bir bota gidiyorum. Farkında mısınız? Full farm'a odaklanıyorum bak. Farm nerede, altın neredeyse oraya kovalayın ki e, adamların snowball'una yetişmeye çalışın. Burada bazı yerlerde timing hatası falan yaptım. E, ondan dolayı e, bir tık geride düştüm. Ama o kadar çok ağır bir hata yapmadım. E, Ezreal'ın Q'larına bak. Bak abi. <clears throat> Adamlar fight arıyor. Biz de fight zorlamıyoruz şu anda. Lane'leri ne olursa mümkün mertebe <coughs> çok özür dilerim bu arada. Mümkün mertebe e, lane'leri ittirmek zorundasınız. Sivir de şöyle bir şampiyon arkadaşlar. Şu anda metada değil. E, itemlarını aldıktan sonra güçleniyor. Bak bak abi. E, Eni o kadar kötü ki. Bak bak gitti red'i çaldı. Şu, şu tipe bakar mısınız abi? Her neyse. Ben ona rağmen gene gene moral bozmuyorum. Devam abi. Bak farm'a odaklanıyorum. Pingim yüksek burada. Onda sıkıntı yok. Adamlar barona girdi. Şu anda bak ben o barona ufaktan bir şey yaptım.
Burada aslında hiç girmeyecektik. Ee, orada sal-, salman gerekiyor. Biraz da benim si-, sinirlendim. Hani o dedim ya arkadaşlar sinirlenmeyin diye. Bak burada sinirlendiğim için e, direkt en iyiye, en iyiye şey yapıyorum. <laughs> En iyi, en iyi yazmayı bile düzgün yazmamışım yani. O kadar sinir olmuşum. Adamların baron almasına da izin vereceğiz. Bazı şeyleri yani e, kadim baron olduğu zaman oyuna e, o zaman mecbur o fight'ı zorlamak zorundasın. Yoksa oyun direkt biter oyun. Yani adamlar beş mid yapar. Üzerinde kadim baron olduğu için biter. Bak bu arada adamlar üç kule alacak şimdi. üç tane inhibitor kulesi aldı. Burada tamamen e, şampiyonun, benim oynadığım şampiyonun lane ittirme gücüne güveniyorum yani. Bir de mesela şu E'lerini çok güzel kullanırsanız e, lane'de çok iyi iş yaparsınız. Late game'de de çok iyi iş yaparsınız. O E'si aslında sivri sivri yapan bir muhabbet. <coughs> Pardon arkadaşlar. Adamlar yarıyor şu anda. İki tane kule, kulemizi aldı. Oyunlar o öyle bir yerden döndü ki arkadaşlar. Anlatamam size. Hani izleyelim görelim yani. Şimdi adamlar dağ ruhunu alacak. Hiç o dağ ruhuna rotasyon yapamayız. Tamam mı? Şu anda yapacağımız tek olay lane'leri pushlamamız lazım. Adamlar bu e, ejderi, e, ejderi de alsın. Bırak ruhu alsın. Hiç sıkıntı değil. Şu an ittirip farm'a odaklanmamız lazım. Bak şu an üç K diff koymuş. Karşı rakipten mesela A D C. Adam çok ağır fitlendi ya. Biz bu kuleyi alacağız. Mesela kuleyi alıp e, en azından gold, e, gold'da bir şey yapalım. Yetişelim bebelere. Hemen base'imiz bak bu, bu şeyde kuleyi al, base'ini at, hemen base'e dön. Çünkü sadece lane'i iten kişi sensin. Anladın mı? Bunlara da dikkat edin. Yani farm yaparken oyunu tamamen satmayın. Eni'nin ilk defa güzel bir hamlesini gördük. Bak burada exhaust attı. Bebeği kestim burada. Kaçarı yok. Onu da kestim. Bak burada double kill aldım. Burada bir Sivir'e kan geldi. Çünkü itemları aldım ya direkt mid'e. Hiç zorlanmıyorum. Çünkü lane'i pushlamam lazım. Yoksa minyonlar oyunu bitirecek. Bunlara dikkat edin. Yani bunu yaparken de ulan orada da farmı kaçırmışız ha. Bunu yaparken de arkadaşlar e, bilinçli bir şekilde yapın. Bak mesela buradan gidip bu kurtçuğu alacağım. Kurtçuktan sonra mesela gidip direkt e, solo lane'ini pushlamam lazım. Bu beni çok öne geçiriyor. Şu an bak Gold, Gold'da mesela adamlar adamlara bayağı yetiştim yani. Hemen base'imizi koyalım abi.
Çünkü lane'i push Navori'yi aldık. Ulan burada sinekler de bir tık şey yapıyor. Bakın arkadaşlar. Bak en iyi yukarıda sattı. Şu anda beş versus dört oynuyor sabahtan beri. Gerçekten yani onun çok eksikliği, onun çok şeyi var. O yüzden bir tık snowball'u onun yüzünden bir türlü rakipten alamıyoruz. Sivir'in şu anda lane push'unu gördünüz değil mi arkadaşlar? Hız, çok hızlı bir şekilde pushluyor. Neden? W skill'inden dolayı. Bak bizim, bizim bizimkiler aşağıda satışa geldi. Ben ultiyi buradan bastım ki güzel ama burada öl-, öldüm burada. Çünkü e, Morgana'nın Q'sunu yedim ya. Double kill attı. Bakın arkadaşlar, olay burada başlıyor zaten. Büyük ihtimal burası mıydı? Adamlar kuleyi alır. Aynen, ben daha kırk beş saniye var. Mesela benim orada e, hatam, çok agresif oynadım. Kule aldı. Hani aslında Q'yu, Morgana'nın Q'sunu yemeseydim direkt orayı yok ederdim de. E, o kötü oldu yani. Bak maç dokuz yirmi altı ve ben hala maçı bırakmamışım. Ben orada mesela e, Lulu mesela benim pireydi. Lulu'ya hep diyordum ki bu maçı taşıyacağım diyordum bak. Bu maçı taşıyacağım. Şu anda bizim <clears throat> bizimkilerin oraya gitmesi tamamen ölüm. Bak hepsi öldü. Şu anda hepsi öldü. Şu anda oyun G G değil mi? Bak e, Ornn da ölüyor orada. Şu anda rakipten bak hepsi F F'i verdi. Sivir'in aslında burada oyun late game'e ne kadar güçlü olduğunu size göstereceğim. E, o erken oyunda güçlü değil, late'de güçlü. Bakın arkadaşlar şu anda minyonlar geliyor ve adamlar kadimli. Bak şu anda ittirdim. Sıçrayı direkt koydum. Eğer o son Nami ultisini yeseydim direkt e, o, o, hani ölmüştüm yani. Kadime patlayacaktım. Bak. Minyonları o kadar seri gibi şey yapıyor ki bak. Abo bak çok fazla itiyor ya. Bak bak bak, bak kule kule canına bak. Ona da iki tane bir koydum. Bak oyun nereden döndü bak. Buradan sonra bitti oyun bak arkadaşlar. Full item oldum. Ve Sivir yerine başka bir A D C olsaydı emin ol ki bu şekilde tutamazdım. Ve ben buradan Lulu'ya diyorum ki benim prem. Benim dibimden ayrılma, maçı taşıyacağım diyorum ya. Bazen benim dibimden ayrıldı bazı pozisyonlarda. Ondan dolayı bir tık ee, şey yaptım. Söyledim ona. Kızma falan olmadı da. Kanka dedim benden yanından ayrılma dedim. Maçı kazanacağız ya dedim. Direkt. Şu anda tamamen bak arkadaşlar Gold'da hepsini geçtim şu anda. Bizim rakipte en yakın güven. Şu anda tamamen olay bak, şu anda şey adamlar kademliyken oyunu bitiremedi. Bizim tamamen yapacağımız olay lane push alıp oradaki baronu almamız gerekiyor. <coughs> Yanlış hatırlamıyorsam burada Baron'u alıyorduk herhalde. Bak şu anda heh, son dakikaya sonra Ezreal maçı sattı. Neden sattı? Son dakika büyük ihtimalle inhibitor'ı vuramayıp ben onu, onu kestim ya. Rakipte toksiklik bu işte. Oyun nereden çevrilir izleyin. Eğer ki ben Ezreal gibi yapmış olsaydım bu maç bu kadar uzamaz. yirmi dakikaya gelmezdi. Daha da uzamazdı bu maç. Ezreal kardeşimiz aşırı bir toksik bir arkadaşımız. Direkt oyunu sattı. Neden? Benim orada yaptığım bir hamle yüzünden maçı kazandık yani. Anladınız mı? Bak şu an o doğru olanı yapıyor. Zoomluyor. Hemen base'e atmamız lazım. Bak o, voleybola bak, maçı şeyi inhibitor kulelerini alıyor. Baron olduğu için hemen base'i koyduk. Hemen şurada voleyi keselim. Adam baksana <laughs> inhibitor kulesi de ulti atıyor ama psikopat mısın? Adamlar gene iki tane inhibitor kulesi vermişiz. Maç nereden döndü? Bu arada ya ne olursa olsun her zaman kazanacağınıza inanın. Maçı boşa bırakmayın. Bak Ezreal gene satıyor. Ben bunu hiç tasviklemiyorum bu arada. Bir tane maçı şey yapamaz. Bak abi. Benim birçok, benim de birkaç tane yerde hatam oldu. Timing adamları şey, şey yapmadım. Bak burada zamanlamada E'yi basamadım. Ee, ben yani şöyle söyleyeyim. Ona basmamla şu anda bastım mesela bak. Lan bu sineklerde. Şuradaki kuleyi alalım. Bak benim vur, şu anki hasarım o kadar O P ki bak. Gördüm sadece W ile vurduğum hasar bunlara. Hemen base atmamız lazım. Hemen base atmamız lazım. Bak çünkü e, bunu bir tek ben düşünüyorum bak. Bak oyunu yönetiyorum arkadaşlar. Şu an ben base'i koymasam bak oyun G G. Görüyorsunuz mu? Yani direkt oyun bitecek ya. Bir tek on şey yapmış yani bak. En hızlı base oradan dönen benim. Lane'i pushlamamız lazım. Yani adamların hepsi beş T P alsa maç biter yani. O derece. Ona biraz daha dikkat edin. Yani ne olursa olsun oyunu bırakmayın. Bak şu anda ben e, lane'i iter itmez hemen takımın yanına geliyorum. Çünkü en kasmış kişi ben olduğum için. Ya bu tamamen toksiklik yani. Buna bir şey bile demiyorum yani. Abi farm al. Adamın orada be, orada base attırma. Kadim var çünkü. Bak. Lee Sin geldi. Tam buluyordu. Burada <coughs> abi sinekler ne böyle ya. Bak burada hemen geri dönüyorum. Bak zorlamıyorum çünkü bak solodaki solodaki minyonlara bak arkadaşlar. Solodaki minyonlar direkt oyunu bitirir. Büyük minyonlar olduğu için.
Bak böyle durumlarda hemen base'inizi koyun. Bırak maçı bir iki üç dakika sonra bitir maçı. Buradan direkt maç bitecek. Bak ben gittim base'i koydum, bizim rakip gene sattı. Anladın mı? Gwen Allah'tan oradan kadimi aldı en azından. Gwen oynuyordu, o kadar kötü değildi çocuk. Ama yani bizim mid lane yoktu oyunda yani. Bizdekileri çok timing hatası yapıyordu. Yani e, pozisyon hataları falan çok vardı. Bu geliyor bebe. Yani saldı. Buna diyecek yok. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında eşdeğer olduk. Koy en iyi, al Ezreal'ı yani. Ezreal son dakikaya kadar buraya kadar getirdi. Yani lane'de ben de adam akıllı kill almadı ki. Adam öne geçtikten sonra kill topladı. Sıkıntı yok. Ama bu şekilde yapmaması gerekiyordu bebeğin. Şu anda tamamen bak aşağıda şu an üç, üç inhibitör yok. üç tane inhibitör yok. Tamamen deli gibi şu anda deli gibi lane itip e, inhibitör kulelerini şey yapmıyorum. Yani oyunu bize döndürmesinler diye. Bak burada adamları bir pus kurmaya çalışıyorum. Kademimiz var. Morgana direkt W koyuyor oraya. Morgana'nın W'suna baksana abi. Hemen abi lane'i pushla, lane'i it. Bak burada E, E bastım. Burada artık kadim falan olduğu için güveniyorum kendime. Morgana bebesi de güzel Q'lar tutturuyor. Bitti burada mesela. Olay bitti. Bak Gwen mesela Baron'a girdi. Ee, ilk defa böyle, bu arada ilk defa böyle içerik çekiyorum. Bir Baron abi. Eğer bu hoşunuza, hoşunuza giderse yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. <coughs> Daha koruyucuyu vermedim bu arada. Biz Baron alıyoruz. Bizim eni nerede bu arada arkadaşlar? Bak aşağıda görüyor musunuz? Gözünüzde sıfır on olmuş eni ya. Bildiğim minyon. Minyon daha fazla para veriyor. Gerçekten minyon daha fazla para veriyor. Yani gitse sadece minyonlar itse bile ne karlı adam free bir maç aldı yani. Yani gerçekten bazı maçlar oluyor, aşırı bu şekilde mücadele veriyoruz arkadaşlar. Bu, bunun sebebi de karşına böyle bot adamlar atıyor. Bak Sivir'in şu anki gücüne bak. Tüm hepsine hasar vuruyorum bak. Abi yanında bir de Lulu var. Bak o. Şu an oyunu eğer ki burada bitirmeseydik, bak oyun burada bitiyor ve zamanlamaya bak. Şu anda arkadaşlar dönüm noktası. Bak aşağıda sağda solda gelen minyonlara bak. Eğer ki burada biz ölüp adamlar ittirseydi oyun G G'ydi. Gerçekten. Bu arada arkadaşlar bu tarz içerikleri sevdiyseniz, eğer hoşunuza gittiyse dediğim gibi yine arada söyledim. Yorumlarda belirtin. İtem ve boyutlarını yine sonuna paylaşacağım arkadaşlar. Benim hatalarım da vardı. Yok değil. Hani bazı e, yaptığım hatalardan dolayı da şey yapamadık. Sadece şunu söyleyeyim.
E, ne olursa olsun oyunu bırakmayın. E, devam edin. Bir de eğer ki sizin de maçınızı analiz etmemi istiyorsanız e, Discord'dan bana ulaşın, videonuzu atın. Bu şekilde içerikler, nerede hata yaptınız, nerede yapmadınız karşı elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışırım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.